Merhaba arkadaşlar, İ Game kanalı bugün sizlerle beraber SimCity Build üçüncü bölümü galiba ya da dördüncü bölümü. Başta görüyorsunuz, hep unutuyorum. Ee, şaka şaka hep unutmuyorum, merak etmeyin yani. Facecam koymayacağım arkadaşlar. Böyle oynayınca tablette kötü görüntü oluyor. Yemek de hazırlandı. Ana yap. on beş dakika çekip bitirip geliriz herhalde. Ee, ha bu arada arkadaşlar ben üniversiteye yeni geçtim. Siz merak etmeyin demişsiniz. Abi nasıl ya? Altı, e, on altı yaşındasın ama üniversite birdeyim demişsiniz ya. Geçtim arkadaşlar yani. iki yüz yetmiş iki. Tamam. Yolla. Oh. Tamam bak ne diyor. O zaman gel bakayım sen. Hmm. Arkadaşlar böyle bazen donabiliyor ya da bilmiyorum ne oluyor. Herhal şundan alalım. Ha, bu arada arkadaşlar e, bu kanalı beğendiyseniz arkadaşlarınıza e, tavsiye etmeyi unutmayın. Ben bu oyundan bıktım arkadaşlar. Hiç çekmeyeceğim herhalde artık. Oyundan hep atıyor. Hep atıyor oyundan. Vallahi bıktım. Gürültü gelebilir, yemek yiyorlar. Eh, benle katılacağım aralarına şimdi. Bir çekeyim. Gerçekten arkadaşlar SimCity Build It Gameloft yapmış. Güzel yapmış oyunu. Ben bunu şikayet edeceğim. Bir bu şeylerine bir baksınlar. Bir tarattırma da olabiliyor. Bir yazıp görürsünüz. YouTube'dan şimdi anlatmayayım. Çok uzun çünkü. İzletin. Bir şikayet edebiliyorsunuz. Yani ilk başta söylüyorsunuz adamlara, yapabiliyorsa yapabiliyorlar. Ee, bir bakın yani söyleyeyim. İngilizce olarak geri dönüyorlar. Yani ne yapayım artık bilmiyorum. Yapın yani öyle. Hileli bölümler de çekeceğiz. Hileli bölümler de çekeceğiz. Ama şu, şu şey nerede abi? Olmuş mudur acaba? Neymiş bu? altı tane plastik. Bunlar ne istiyormuş? altı tane plastik. Hmm. Lan hepsi plastik miydi? Oha! yirmi tane çivi.
Hmm, hadi. Ha yirmi bir bin daha abi ne olmuş benim şeyime? Nüfusuma. Bir tane saniye ha. Ne? Ah. Doğuştan çivi. Of. Şimdi bir de bunu arayacağız. Aa, aklıma bir şey geldi lan. Öyle iyi para şeyi kaz kazanırız ama boş şeyler de veriyor herhalde. Bir tane veriyor zaten. Bak şimdi arkadaşlar hani bu şehirleri ziyaret ediyorsunuz ya. Ee, sonra bir, biraz gezince böyle hediye bir butonu çıkıyor. Ona basıyorsunuz, içinden hediye çıkıyor. Ne verse artık. Ona basıp yani böyle yapabiliriz ama bakın şu olay beni delirtiyor. Ne veriyormuşum? Nereye basmışım ben? Adam oh maşallah. Yemin ederim maşallah abi sana ya. Şuna bak. Senin şeyini keşke böyle bir hile olsa lan. Olabilme hilesi. Nerede lan hediye butonu? Ha, aldıktan sonra galiba ama. Çakallara bak. Bir bakalım. Alalım lan bir tane mineral. Lan. Abi. Aa, buradaymış. Hiç almaya da gerek. Aha. Eve dönelim. Baldit. Ee, bu arada okunuşu Baldit mi Buldit mi ben bilmiyorum. O yüzden Buldit diyorum. yirmi bir bin şey mi? Çok az. Bakalım ok işareti var mı? Var. üç tane mineral. Elektrik mi? Yangın mı?
Watch this game.
Arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı takip etmeyi unutmayın beğendiyseniz. Ben yemek yemeye gidiyorum. Esenle kalın. Bye.